Değerli arkadaşlar merhaba. YouTube yayınımıza hoş geldiniz. Zaman zaman Türkiye'yi ve dünyayı ilgilendiren meseleleri masaya yatırıyoruz. Kah bireysel yorumlarımızla, kah çok kıymetli konuklarımızla. Türkiye'yi ilgilendiren korkutucu gelişmeler var. Şu sıra Putin'in açıklamalarını hatırlarsanız Reels'larımızda zaten işliyoruz. Instagram'da zaman zaman paylaşıyoruz ama kabul edelim artık Rusya-NATO savaşı ve bir sığınak gerçeği gündemde. Fransa'dan da bu konuda çok ciddi mesajlar var. iki bin yirmi altı için alarm seviyesi diyebileceğimiz açıklamalar var. Fransız Genelkurmay Başkanı Fabien'in bir açıklaması oldu. yüz yedinci Belediye Başkanları Zirvesi'nde bir konuşma yaptı ve bu burada yapmış olduğu konuşmada Avrupa'da e, tabii ki bir korku, bir endişe e, doğurdu. E, Fabien Mandon halkın gelecek çatışmalara hazırlanması gerektiğini şu sözlerle vurguluyor. Diyor ki ekonomik acıyı ve hatta evlatlarımızı kaybetmeyi kabul etmeliyiz. Yani buna alışmalıyız, kendimizi alıştırmalıyız mesajı veriyor. Bu mesaj Fransa'nın üç dört yıl içinde Rusya ile yüksek yoğunluklu bir şok yaşayabileceği uyarısıyla veriliyor. Hazırlıklar özellikle Mart iki bin yirmi altıdan itibaren hastanelerin ve yerel yönetimlerin bu senaryoya göre yeniden düzenlenmesi. Yani bu senaryo dediğimiz Rus-Avrupa Savaşı'na göre hazırlanması noktasında. Arkadaşlar Avrupa'nın gizli bir planı da var tabii ki. Yok değil. Şimdi Amerika'nın planı var. Avrupa ile Rusya'yı karşı karşıya getirmek. Avrupa'nın da kendi içinde bir planı var. Kilit tarihler burada söz konusu. Bazı tarihler konuşuluyor. İşte iki bin yirmi altı mesela çok konuşulan bir yıldı. iki bin otuz keza zaten Great Reset olarak da bizim de gündemimizde olan bir tarih. Ama NATO yetkilileri ve Rus uzmanlar NATO ile Rusya arasında doğrudan bir çatışma riskinin iki bin altı, iki bin yirmi altı ile iki bin otuz yılları arasında kaçınılmaz hale geleceğini ifade ediyorlar. Bakın burası önemli arkadaşlar. Rusya ile Avrupa arasında kaçınılmaz olan o NATO-Rusya savaşının bir şekilde iki bin yirmi altı ve iki bin otuz yılları arasında kaçınılmaz hale geleceğini ifade ediyor. Bu tarih aralığı Avrupa'nın sadece bir söylem değil, ciddi bir askeri hazırlık dönemine de girdiğini gösteriyor arkadaşlar. Avrupa'nın pek çok ülkesinde sığınaklar hazırlanıyor. Pek çok ülkede gençler askere alınıyor, hazırlıklar var. Hatta geçtiğimiz aylarda da ifade etmiştik. Almanya'da sığınmacı çok var biliyorsunuz Almanya'da. Bu sığınmacıların Alman vatandaşlığına geçme şartına iki yıl zorunlu askerlik gibi bir şart konması durumu da söz konusu. Bu tartışılıyor demiştik. Bununla ilgili zaten bir bilgi vermiştik daha önceki videolarımızda. Ama tabii hazırlıklar sadece bu kadarla sınırlı değil. Ekonomik olarak da halkı hazırlama durumu söz konusu. Belki özellikle sosyal ülke olması nazarıyla Almanya başta Avrupa'nın pek çok ülkesi sosyal ülke olma statüsünden vazgeçip bir nevi savaş düzenine geçebilir önümüzdeki günlerde. Putin'in bu son sözleri olay, çünkü Putin savaş istemiyorum ama Avrupa savaş istiyor diyor. Ve bu savaş öyle Ukrayna'daki gibi olmayacak. Bu savaş eğer gerçekleşirse e, Ukrayna'da biz cerrahi operasyon yapıyoruz. Tabiri yerindeyse cımbızla, yani kendi halkımız. O yüzden onları öyle sert vurmuyoruz diyor. Ama Avrupa ile olacak bir savaşta muhatap da olmayacak barış için. E, görüşeceğimiz kimse de olmayacak. Dolayısıyla bu savaş çok yakıcı, çok yıkıcı ve çok hızlı bir savaş olacak demişti. İşte bu noktada askeri hazırlıklar, Almanya Savunma Bakanlığı'nın Rusya'yı en büyük tehdit olarak görmesi nedeniyle askeri personel sayısını dört yüz altmış bine çıkarma kararı önemli bir gerçek ki biliyorsunuz Almanya İkinci Dünya Savaşı'nı kaybetmiş, Amerika'ya bağımlı bir ülke aslına bakarsanız, ama bir şekilde Almanya'da az önce de ifade ettik bir askeri hazırlık var. Ordusu yok denen bir Almanya, o askeri anlamda, teknolojik anlamda güçlü gibi görünse de bunları kullanacak insan gücü noktasında sıkıntısı vardı. Bunları gidermek noktasında acil bir operasyonla yüz binlerce bir e, askeri alım hazırlığı durumu söz konusu. Keza askeri lojistik de önemli. Hollanda ve diğer Avrupa ülkeleri sivil limanları, Rotterdam gibi askeri lojistik ve cephane transferi için özel alanlar olarak ayırmaya başladı. Bu da aslında ayak sesleri, savaşın ayak sesleri olarak değerlendiriliyor. Risk paylaşımı olarak da arkadaşlar vatandaşlardan acil durum kiti oluşturulması, evlerinde radyo gibi aletlerin savaş anında kullanabilecek aletlerin kullanılmasını istiyorlar. Neden? Çünkü savaş çıktığında uydular hedef olacak ve havadan iletişim sadece radyo vericileriyle olacak. Bu anlamda da her evde bir radyo ve bakliyat uzun süre bozulmayacak. Bakliyatın evlerde stok olarak bulundurulması çağrısı var. Bu da önemli. Avrupa'da arkadaşlar sessiz sakin ama gözle görünür, çok net bir şekilde hissettirilir bir şekilde savaşa hazırlık dönemine geçilmiş durumda. Peki Türkiye tehlike hedefleri arasında mı? Soru bu aslına bakarsanız. Fransa bir NATO ülkesi olduğu için Rusya ile savaşa girmesi durumunda mesela Türkiye'nin de bu meseleye dahil olacağı bir senaryo ortaya konuyor. Rusya'nın ifşa olan gizli belgelerinde nükleer kapasiteli füzelerle vurulacak stratejik NATO hedefleri arasında biliyorsunuz Türkiye ve Azerbaycan da var. Bu iddia ediliyor daha doğrusu. Peki Rusya bunu tercih eder mi? Etmez. Türkiye NATO müttefiki olduğu için bu savaşa dahil olursa eder mi? Eder. Neden etmesin? Etmemesi için bir neden yok.
Amerika'nın ve Avrupa Birliği'nin tabii ki buradaki rolü arkadaşlar, bu savaşın başlamasındaki rolü etken. Rusya savaş istemiyor, açık ve net ifade ediyor. Hatta Putin diyor ki bunu yüzlerce kez söyledim ben diyor ama Avrupa savaş istiyor. Savaşı isteyen Avrupa mı Amerika mı? Bu da tartışılır. Bazı analizlere göre Amerika ve Avrupa Birliği Türkiye'yi Rusya'ya karşı bir cephe olarak kullanmak istiyor. Bu nedenle Türkiye'nin tarafsız politikasına sıkı sıkıya devam etmesi hayati önem taşıyor. Hatırlarsanız Rus savaş uçağını FETÖ'nün hakim olduğu dönemde düşürmüştük ve bu e, hareketle birlikte Türk-Rus savaşını çıkarma girişimi olmuştu aslında. Bu denenmişti. Erdoğan'la Putin'in ikili diyalogları sayesinde Türk-Rus savaşı önlenmişti. Hatırlayın, unutmayın, bu tarih çok eski bir tarih değil. Yani on sene öncesine kadar uzanan bir tarihten bahsediyorum size. Rusya'dan tabii ki çok hızlı savaş uyarısı geliyor, geldi. Putin'in az önce de ifade ettim. Savaşmaya niyetinin olmadığını defalarca söylediğini belirtiyor Putin ama Avrupa bizimle savaşmak isterse ve savaşmaya başlarsa biz hemen hazırız. Buna hiç kuşkumuz yok dedi. Putin olası bir Avrupa Savaşı'nın Ukrayna gibi olmayacağının da altını çizerek çok hızlı gerçekleşeceğini, müzakere edebileceğimiz kimsenin olmayacağı bir durum ortaya çıkabileceğini ifade ediyor. Değerli arkadaşlar, şunu ifade edeyim. Rusya'nın böyle bir savaşı başlatması söz konusu olmaz. Avrupa bu savaşı başlatırsa başlatır. Nasıl olur? Yani Polonya üzerinden bir harekat Rusya'ya karşı olur mu? Olabilir. Olmaz diye bir şey yok. Olabilir ama böyle bir harekatın Polonya üzerinden Fransız destekli, Alman destekli bir harekatın başlaması elbette ki Rusları zıvanadan çıkarır. Ruslar da karşı hamle yapar ve bu da Putin dediği gibi gerçek bir savaşa döner. Döner mi? Döner. Bu ihtimal var. Amerika bunu istiyor gibi. Sanki Rusya ile Amerika arasında gizli, zımni bir anlaşma var ve bu anlaşma dahilinde Rusya'da kazanan olacak, Amerika'da kazanan olacak. Peki kaybeden kim olacak burada? Kaybeden e, yani taraf olanlar olacak ama tabii ki Çin kaybedecek kesin. Avrupa kaybedecek kesin. Eğer ki e, Avrupa Çin'e dur demezse, yani biliyorsunuz Avrupa e, Çin ekonomisine dayalı bir e, aslında e, ekosisteme geçti. Bu da Avrupa'nın Amerika için doğal düşman statüsüne geçmesine neden oldu. Yani diyor ki Amerika Birleşik Devletleri, yani Trump daha doğrusu, diyor ki Amerika siz Çin'e tamamen ambargo koyun. Hiçbir şey almayın oradan. E, e Avrupa'da fiyatlar yükselecek o zaman. Enflasyon patlayacak. E, bu beni ilgilendirmez diyor. Siz Çin'e dur deyin. Çin ürünlerini sokmayın ülkenize. E, Çin zaten ekonomik olarak e, ciddi sıkıntıya düşecek. Çünkü, çünkü Çin'in yurt dışı gelirlerinin, ihracat gelirlerinin en önemli kalemi Avrupa. Çin ürünlerini Avrupa tüketiyor. E siz buna dur derseniz Çin'in beli bükülecek diyor. Benim düşmanıma Böylece zarar vermiş olacaksınız diyor. E, Avrupa'da diyor ki ya biz e, düş, senin düşmanına zarar vereceğiz ama bizim zararımız ne olacak? Trump da diyor ki bugüne kadar sizi korudum sayın. Yoksa korumam sizi, Rusya gelir den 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 yapar diyor. Yani anlayacağınız e, şu anda dünyanın hakimi Amerika at koşturuyor istediği gibi ve Avrupa'da buna boyun eğmiş durumda. Ya Rusya ile savaşa girecekler, Trump'ın istediği olacak. Yani ne Trump'ın ist- daha doğrusu şöyle, Avrupa Trump'ın istediğini vermemek için Rusya ile savaşa girecek başka bir ifadeyle ve e, burada kazanan kim olur? Avrupa olur mu? O çok tartışmalı. Rusya'nın hakim gücü e, yani o da tartışmalı. Peki burada e, Türkiye'nin hamlesi ne olur? O da zaten arkadaşlar ayrı bir konu. Türkiye'nin Rusya ile ilişkileri de ortada. Türk dünyası ile ilişkileri önemli. Niye? Rusya'nın arkasında Türk dünyası devletleri var. E, burası önemli. E, Turan Birliği kuruldu. Amerika destekli. Burası önemli. Azerbaycan İsrail'e yanaştı. Biliyorsunuz İsrail'in son zamanlarındaki desteği ister istemez Azerbaycan'la İsrail arasında e, dostluk köprüleri kurdu. E, Türkiye ile İsrail arasında görünen bir düşmanlık ama içeride gizli bir dostluk hakim gibi. E, Avrupa ile ilişkilerimiz ortada. Avrupa diyor ki gel sen Avrupa Birliği'ni alalım. E, işte full, eksiksiz, yani tam olarak seni Avrupa Birliği'ne alalım. Buna karşılık da sen de ordunla bize destek çık gibi bir durum söz konusu. Bunlar konuşuluyor. E, Amerika'da diyor ki Trump da Erdoğan ben ne dersem onu yapıyor diyor. Aramız çok iyi, çok iyi dostuz diyor. Benim sözümün dışına çıkmıyor diyor. E, ben de onun istediğini ona veriyorum diyor. Böyle bir aralarında enteresan bir ilişki var. Yani Trump'ın söyleminden bahsediyorum. Erdoğan bu ilişkiyle ilgili sadece biz dostuz demekle yetiniyor. Fazla bir şey söylemiyor ama Trump e, çok kere, yani daha dün bile Erdoğan'la arasındaki ilişkiyi öve öve bitiremedi. E, iyi dostumdur, ben ne dersem onu yapar gibi böyle bir söylemi var. Tuhaf. Yani Türkiye ile Amerika arasında al gülüm ver gülüm ama ne aldık gülüm ne verdik gülüm noktasında sıkıntılar var. Bilmiyoruz. Detaylar gizli kapaklı. Tabii bu gelişmeler olurken Türkiye'de de iç dinamiklerde de ciddi sıkıntılar var. E, terörsüz Türkiye kapsamında Türkiye'de siyaset dengesi yerle bir oldu. Yani dünün e, terör lideri bugünün kurucu liderine dönüştü. Hem de onu kurucu lider olarak lanse eden kim? Türkiye'nin Milliyetçi Hareket Partisi'nin lideri. Türkiye'nin iki numarası başka bir ifadeyle. Tuhaf bir durum var. Garip bir durum var. Burada amaç ne? Türk devleti, devlet aklı neyi hesaplıyor bilmiyoruz, anlayamıyoruz. Ee, öngörülerimiz var tabii ki ama bu süreç bize hangi sıkıntıları beraberinde getirecek? Yani önümüzdeki altı ay bir sene, iki bin yirmi altı yılı gerçekten çok e, enteresan gelişmelere e, gebe. Yani Türkiye ekonomik olarak aslında iki bin yirmi beşte bir düzene girdi. Mehmet Şimşek'in hamleleri işe yaradı gibi. E, en azından enflasyonun beli kırıldı biraz. Ama Türkiye'de hayat pahalılığı halen devam ediyor. Halen fiyatlar yükseliyor. İstenen noktaya inmiş değil.
Türkiye'de para yok. Ekonomik olarak bir darlık var. E, kesenin ağzı açılamıyor. Hala emeklinin beli bükük, sırtında kambur var. Aldıkları ücret onlara yetmiyor. Yetmediği gibi bir de emekliye deniyor ki efendim emekli sen emeklisin. Neye çalışıyorsun? Çalışırsan emekli maaşını keserim gibi tehditlerden bahsediliyor. Gibi gibi gibi. Yani içeride de olağanüstü şeyler oluyor. Ee, üstüne bir de işte bu iç dinamikler, siyasi gelişmeler. Bunları da önümüzdeki dönemde Türkiye ekonomisine nasıl yansır? Hani diyorum ya, ekonomide bir raya girme. Sevmesek de Mehmet Şimşek'in <laughs> hamlelerini bir raya girme durumu söz konusu oldu. Ama e, iki bin yirmi altıda bu siyasi dengesizlikler ekonomiye nasıl bir katkı sağlar? Negatif mi, olumlu mu onu bilmiyoruz. Onu yaşayıp hep birlikte göreceğiz. Velhasıl şunu da söyleyeyim, bitireyim arkadaşlar. Devletin de sığınak hamlesi var. Uluslararası alarm zilleri çalarken Türkiye Cumhuriyeti Devleti de hazırlıklarını hızlandırdı. Türkiye'nin güncellenen sığınak yönetmeliği bu ara konuşuluyor. Devletin olası bir yüksek yoğunluklu çatışma senaryosuna ne kadar ciddi baktığını gösteren bir hazırlık aslında bu. Zorunlu sığınaktan bahsedelim önce. Ondan fazla konutlu binalarla yurt, otel ve beş bin üzeri kapasiteli stadyumlarda sığınak zorunluluğu getirildi. Ki bunun çoktan yapılması gerekirdi. Biz her şeyi son dakika, hani bizde polis olay olduktan sonra gelir ya, onun hesabı gene dünya karıştı karıştı. Hangi ara hazırlanacak bu kadar şey? Ya binaların kaçında sığınak var mesela? Yok. Sağlık altyapısı mesela, ameliyathane, doğumhane, yoğun bakım gibi hayati birimler bodrum katlarda ve sığınaklarda da yapılabilir duruma getirilecekmiş. Kamu alanlarının dönüşümü söz konusu. Mevcut metro tünelleri sığınak olarak kullanılabilecek. Millet bahçeleri alanlarının yüzde üçü ne yeraltı sığınakları yapılacak. Yine kesintisiz iletişim için T R T tüm sığınaklarda kesintisiz yayın sağlayacak. Kamu sığınaklarında uydu telefonu, jeneratör, Wi-Fi ve ilk yardım ekiplerinin ekipmanlarının hepsinin bulundurulması zorunlu kılındı arkadaşlar. Yani anlayacağınız e, Türkiye'de bu gelişmelere karşı teyakkuzda e, ama e, yeterli mi? Değil tabii ki. Peki Türk ordusu buna karşın hazır mı? Biz Türk ordusuna en azından yüreğimize, imanımıza güveniyoruz. Ondan yana sorun yok. Ama e, hep söylediğim şey, en kötü savaştan iyidir barış. Barış her zaman en iyisidir. Umalım ki biz bir taraf olmayalım ee, ve e, bu e, tarafsızlığımız bizim e, İkinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi bizim kazanımımıza hizmet etsin. İkinci Dünya Savaşı'nda ben hep derim, İsmet İnönü'nün bize bir iyiliği dokunduysa İkinci Dünya Savaşı'nda sokmadı bizi diyorum, en azından diyorum. Ona soruyorlar zaten işte ne yaptın? En azından babalarınızı öldürtmedim diyor. Yani savaşa göndermedim. Kim için savaşacaktı İkinci Dünya Savaşı'nda? Böyle bir Garip dönemdi İkinci Dünya Savaşı ama şimdiki bir Dünya Savaşı ya da bir Avrupa-Rusya Savaşı arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı'na da benzemez. Silahlar eskisi gibi değil. Yani Amerika'nın, Avrupa'nın, keza Rusya'nın elindeki silahlar, bir silah binlerce, on binlerce hatta milyon insanı öldürebilecek kapasiteye sahip. Bunları düşününce savaşın ne kadar korkunç boyutlara ulaştığını daha net görebiliyoruz. Uzak durmakta fayda var tabii ki ama iş başa düştüğünde de bu milletin üzerine düşeni hepimiz, bu milletten kastım biz de bu milletin parçasıyız. Hepimiz üstümüze düşeni yapmaktan geri durmayız. O da işin bir başka tarafı. Allah bu milleti korusun. Allah vatanımızı korusun. Allah aklımızı arkadaşlar kılıçtan keskin kılsın. Çünkü bu dönem evet kılıcın çok güçlü olması önemli ama aklın daha keskin, daha güçlü olması gerektiği bir dönem. Görüşmek üzere.